Nebati ne bakanı? Ekonomi paranın başında, maliyenin değil mi? O pek bilmez Mersin'i. Biz Mersin'de pazar gezeriz, çarşı gezeriz, esnaf gezeriz. Daha buraya gelmedi. Bir, Nebati'ye buradan sesleniyorum, Sayın Nebati'ye. Sakın buraya valinin arabasıyla ve makam arabanla gelme. Sen çünkü artık burada bakanlık yapmayacaksın, milletvekili adayısın. Halkın yakıt parasıyla, halkın e, cebinden Mercedes'le, korumalarla gezmeyeceksin. Bu bir. İki, Mersin halkı bugün şunu söylüyor. Ali Mahir Başarır da birinci sırada, sen de birinci sıradasın. Gelsin benle herhangi bir pazara, Anamur'dan Yenice'ye kadar çıksın. Bakalım patates, soğan hakkında insanlar Recep Tayyip Erdoğan gibi düşünüyor yoksa Salim Şen gibi düşünüyor. Nebati benle gelsin bir pazar gezsin. Mersin milletvekili değil mi? Mersin milletvekili adayı sokağa çıkar, alnı açık bir şekilde gezer. Nebati benle bir pazara gelsin. Çıkalım. Ne diyor patates soğan hakkında, salça hakkında? Önemsiz diyor ya Cumhurbaşkanı. Yani Nebati e, otuz üç gün boyunca Mersinlere neşe ama A K P oy anlamında e, hiçbir katkı sağlamayacak. Bunun garantisini vereyim.